Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim közlenmiş biber çorbası. Sıradan çorbalardan sıkıldıysanız sizler için farklı tatta nefis bir çorba. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler 4 adet kapya biber, 1 adet havuç, 1 adet soğan, 2 adet domates ve 2 diş sarımsak. İlk olarak domateslerimizi 4'e bölüp kafa kısımlarını kesiyoruz. Soğanı da 8 parçaya ayırıyoruz ve fırın tepsisine alıyoruz. Sarımsakları da tepsiye ekledikten sonra havuç dilimlerini ekliyoruz. Kapya biberlerini de iri dilimler halinde kesip çekirdek kısımlarından ayırıyoruz. Tüm malzemeyi doğradıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı kekik ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdikten sonra tepsimizi 200 derecelik fırında 35 dakika pişmeye bırakıyoruz. Bir tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un alıyoruz. Ve unumuz kavrulana kadar karıştırıyoruz. İçine 1 yemek kaşığı salça ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Közlenmiş sebzelerimizi robotumuzun içine alıyoruz. Birkaç dakika robottan geçirdikten sonra tencerenin içine ekliyoruz. Karışımımızı da birkaç kez karıştırdıktan sonra üzerine kaynatılmış 2 litre su ekliyoruz. Tavuk suyu ya da et suyu da kullanabilirsiniz. Çorbamızın içine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı kimyon ekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıp kapağını kapatıp bir 15 dakika daha kaynatıyoruz. Ve çorbamız servise hazır. Kasemize aldıktan sonra servis ederken tercihe bağlı olarak üzerine kaşar peyniri ve dereotu eklemesi yapıyorum. Kış aylarında içinizi ısıtacak şahane lezzette bir çorba, mutlaka deneyin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.